Estetik operasyonların tarihi çok geçmişe dayanmakta ve dünyada ve Türkiye'de özellikle de son yıllarda çok yaygın bir şekilde yapılmakta estetik operasyonlar. Dünya genelinde özellikle hepimizin bildiği üzere düzensiz beslenmeye ve yağlı ağır yemeklere bağlı olarak obezite çok ciddi bir sorun göstermekte. Bu soruna dayalı olarak da zayıflama, yağ aldırma gibi operasyonlar dünya genelinde en çok yapılan estetik operasyonlarımız arasında. Türkiye'ye baktığımız zaman da bölge bölge bunun incelemesini yapabiliriz. Özellikle Marmara bölgesinde liposuction, yağ aldırma, botoks gibi operasyonlar çok ağırlıklı olarak yapılmakta. Günlerde altın günleri yaparken şimdi günlerden aldıkları paralarla estetik operasyon için kullanmaktalar bu paraları. Güneydoğu Anadolu bölgesine baktığımız zaman tabii ki oranın bölgenin de yöresel yemeklerine bağlı olarak obezite yine ciddi bir sorun ve buna bağlı olarak da zayıflama, yağ aldırma operasyonları yine çok sık olarak Güneydoğu Anadolu bölgemizde görülmekte. Karadeniz bölgesine geldiğimizde Karadeniz bölgesinde burun operasyonları çok sık olarak yapılmakta ve insanlar hani doğal bir şekilde doğal bir buruna sahip olmak için bu operasyonları yaptırmaktalar. İç Anadolu bölgesinde en çok yine meme büyütme, küçültme, dikleştirme, düzeltme operasyonları çok yaygın olarak görülmekte. Doğu Anadolu bölgesinde de yüz operasyonları, kulak, burun gibi ve saç ektirme operasyonları yine çok sık olarak yapılan estetik operasyonlarındandır. Akdeniz bölgesinde botoks ve dolgunun çok revaçta olduğunu görüyoruz. Yine burada aynı şekilde kadınlar biriktirdikleri, mutfaktan artırdıkları paralarla bu operasyonları yaptırmaktalar.